Herkese selamlar, ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız sevgili LGS canavarları. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında bomba gibi gidiyordur. Bugün sizlerle artık geldik veri analizine, merak etmeyin geç gitmiyoruz. Sadece bazı okullar erken gidiyor. Dolayısıyla bazı arkadaşların sistemleri oluyor ama bizde sıkıntı yok. Erken zaten bitireceğiz ama konularda da geç kalmıyoruz, merak etmeyin. Şimdi ne yapıyoruz? Veri analizine başlıyoruz. Veri analizinin 4 tane ana başlığı var. Çizgi grafiği, sütun grafiği, daire grafiği ve grafikler arasında dönüşümleri sana bugün anlatacağım. Öyle içinden geçeceğiz usulca, tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz ama ne diyoruz? LGS matematiksiz, matematikte ödevsiz olmaz diyoruz ve ödev kitabımızı şöyle alıyoruz. Biliyorsun partikül matematik artık tek kitapta aslında ters düz iki kitap. Dolayısıyla da birazcık ödevleriniz çoğaldı. Bu yüzden de hemen verip aradan çıkaralım. Şimdi gençler test 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. testte de ne var biliyor musun? Deneme var. Dolayısıyla bunları senden istiyorum. 29. test denemede bu ünitenin tamamı var. Karekök, veri analizi beraber. Dolayısıyla süre tutarak 20 soruluk yeni nesil sorulardan oluşuyor. Hepsi tam bir LGS formatında bir denemedir o. Dolayısıyla deneme gibi çözün. Tamam mı? Öyle alelade lay lay lam çözmek yok. Bir de tabii EFSO kısmından da yine veri analizinin tüm testlerini tokatlayıp bir kenara atabilirsiniz. Baktın çözemedin, iki tarafta da Melih Hoca'nın zaten video çözümleri mevcut diyorum. Ve kanala abone olunmuştur ki gelecek videoları kaçırmadan anında takip edebilin. Videoyu da beğendiysen o zaman senin yapacağın bir şey kalmadı. Top bende. Hazırsanız başlıyoruz. Nereye? Tabii ki de çizgi grafiğine. Bomboş bir sayfa hocam. Hayırdır? Merak etme. Bu sayfayı sadece çizgi grafiğine ayırdım. Şimdi birincisi gençler, biz veri analizinde verileri analiz etmek isteriz. Yani verileri göstermek isteriz. Nerede göstereceğiz? Birincisi çizgi grafiği. Hani şöyle bir grafik var ya, böyle çizgiler böyle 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 gidiyor işte. Onlara ben her ne kadar çizgi düz çizgi gibi yapamasam da buna çizgi grafiği diyoruz. Nerelerde kullanılır? Genel olarak piyasa verileri, hani böyle dolar TL görüyorsun ya böyle, ya da altın böyle sürekli çıkıyor falan. Bunlar işte piyasa verileri vesaire nerede gösterilir? Ya da hava durumu çizgi grafiğinde gösterilir. Ya da üretimi mesela yıllara göre dağılımı. Patron geldi dedi ki lan çıkarın bu dosyaları bir göreyim bakayım grafiklerimizi ne durumda diye sana soracak 10 sene sonra. Ne yapacaksın? Şırak diye çizgi <laughs> grafiğini çıkaracaksın. Bak patron diyeceksin. Sürekli yükselişteyiz diyeceksin. Bunları göstermek için işte çizgi grafiğini çok iyi bilmen lazım. Havada kalmasın. Hemen bir jigsimizi patlatalım. Şimdi demiş ki yukarıda Umut'un arabayla evden ayrıldıktan sonra eve olan uzaklığı ve geçen zaman gösterilmiş. Birincisi grafiklerde grafiğin hangi kolu neyi gösteriyor? Önce buna dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Yani bu grafik ne grafiği?
Şimdi bakıyorum grafiğin şu dikey kısmında yol yazıyor. Kilometre cinsinden, parantez içinde de mutlaka birimleri size söylerler. İşte mesela şurası 120 kilometre. Yani karşılığında bak çizgi grafiğinin neresine dokunuyor? Birinci saatine dokunuyor. Demek ki bu arkadaş bir saatte 120 kilometre yol almış arabayla beraber. Yuh, yavaş git Umut. Umut ne yapıyorsun, birazcık yavaş diyorsun ama devam ediyorsun. Şimdi grafiği anladık mı? Yatayda da ne var? Zaman var. İşte saatleri gösteriyor. Peki şimdi bize ne sormuş? Umut'un yolculuğu ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlış verilmiştir? Kontrol edelim. İlk 3 saatte 340 kilometre yol gitmiştir. Hemen ilk 3 saate bakıyorum. Yani 3. saatimi aldım. 3. saatten yola çıkıp çizgi grafiğine değeceksiniz. Bakalım nerede değiyorum o çizgi grafiğine? Şak! Burada değiyorum. Peki bu nokta kilometre olarak kaçta gözüküyor? 340'ta. O zaman Adana'ya doğrusun sen, doğru kal diyoruz, tamam mı? Birincisi A şıkkı doğru. İkinciye bakalım. B şıkkı 3. saatin sonunda 1 saatlik mola vermiştir. Şimdi grafiği yine incelediğimde şurayı bir temizleyelim. Bakıyorum 3. saatin şurada olduğunu görüyorum ve burada çizgi grafiği bak yataya sarmış. Yani ilerlememiş, artış yok. Bu ne demek? Kilometrenin hala 340 olduğunu gösteriyor demek. Yani 1 saat boyunca 340 kilometre hareket etmemiş. Yani mola vermiş. Dinlenmek Umut'un da hakkı. Dolayısıyla da Bursa'ya da sen de doğrusun diyoruz. Ceyhan'a geliyoruz. Ceyhan demiş ki 4 ve 5. saat arasında 300 kilometre yol almıştır. Hemen bakıyorum. Şimdi <clears throat> 4. saate baktığımda 340'ı görüyorum, tamam. 5. saate baktığımda karşılığı bak nereye denk geliyor? 300'e. 340'tan 300'e gelmiş. Bu ne demek oluyor? 4 ve 5. saat arasında 300 kilometre yol aldığını söyleyebilir miyiz? Alsa alsa 40 kilometre geri gelmiş diyebilirsiniz. Dolayısıyla bak eve olan uzaklığının grafiği bu ha. Hani nasıl geri geldiğini anladın hocam. Takmış R'ye, tamam mı bu? Herkes de R olur, bizde R olmaz. Yine de Umut R yapmış ve geri geri gelmeye başlamış. Tamam mı? Herhalde anahtarını evde unuttu. Şimdi dolayısıyla burada 40 kilometrelik bir eve yaklaşma var. Bak normalde sıfırdan başlamıştı, 340'a gelmişti. Tamam. Sonra 4 ve 5. saat arasında 340'tan 300'e geri geliyor. Dolayısıyla da 4 ve 5 saat arasında, 4 ve 5. saat arasında 300 kilometre yol almış diyemezsiniz. Cart. Yanlışı buldunuz. Peki gelelim Denizli'ye. 6. saatin sonunda eve 170 kilometre mesafe kalmıştır. 6. saatin sonuna bir bakalım. Şimdi 6. saat burası.
Ne demiştik? Bu grafik bize neyi gösteriyor? Bakın neyi gösteriyor? Eve olan uzaklığını gösteriyor. Grafiği söylemiş adını. Eve olan uzaklığı gösteriyorum ben demiş. Dolayısıyla eve olan uzaklığı 170 diyebilir miyim? Bakayım 6. saatte hop karşılığı 170. O zaman bu da Denizli'de doğrudur diyeceksiniz, tamam mı? İşte çizgi grafiğinin yorumu bu şekilde. Ciksimizi çözdük ve sütun grafiğine geldim. Şimdi anlat hoca, sütun grafiği nedir? Genelde gençler karşılaştırmalarda kullanılır. Yani bir özellik var işte, mesela kızlar erkekler burada ne yapmışlar? Mesela matematik notlarında işte Türkçe notları vesaire, bunları hep biz sütun grafiğiyle gösteririz. Şu karşılaştırma çok önemli bak. Sütun grafiği deyince aklınıza bunu getirebilirsiniz. Yani şimdi sütun grafiğinin sütunlardan oluştuğunu söylememe gerek var mı? Neyse söyledim zaten. Hemen ciksimizi çözelim. Soru üstünden ilerlemek en sağlıklısı. Bir öğrencinin 3 sınavda yaptığı doğru ve yanlış soru sayılarını gösteren sütun grafiği ahanda diyor, yanda gösterilmiş. Bu grafiğe göre bu öğrenci 3 sınavda toplam kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Şimdi geliyorum grafiğime. Grafiği önce inceleyelim. Gençler bakın, bunu söyler size. Hangi sütunun neyi ifade ettiğini söyler. Mesela şu maviler doğruymuş, biraz da grimsiler yanlışları gösteriyormuş. Hemen bakalım. Birinci sınavda 4 tane doğru, ben neyi bulacağım bu arada? Doğru cevapları sayacağım. Burada 4 tane doğrum var. Artı. İkinci sınavdaki doğru sayım 6. Artı. Üçüncü sınavdaki doğru sayım, bak şu mavimsi arkadaşa bakacağız. O da kime karşılık geliyor? 2'ye. Dolayısıyla burada 12 tane 3 sınavda toplam 12 soruya doğru cevap verdiğini söyleyebiliriz. Yine hatırlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar kendince soruya yorum katmayı çok seviyorlar. Hocam sınavlarda 3 yanlış bir doğruyu götürüyor ona göre filan. Ya sana burada böyle bir bilgi verilmiş mi? Net diye bir şey söylemiş mi? Net hesaplamanı gerektiren bir durum söz konusu mu? Hayır. Kendi kafana göre günlük hayatta yaşadıklarını benim soruma aktaramazsın. Tamam mı? Sinirlendirmeyin. Bak nabzım pıt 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 pıt, şakaklarım böyle zonkluyor. Dolayısıyla lütfen kendine kendince yorum yapma. Tamam. Soru ne diyorsa o kadar düşüneceksiniz. O çerçevede düşüneceksiniz. Aynı şey Türkçe paragraf soruları için de geçerli. Bunun mantığını kavrayın diye ısrarla uyaracağım her defasında. Şimdi peki toplam doğru sayımı buldum. A şıkkı tamam. B şıkkına demiş ki toplam doğru sayısı toplam yanlış sayısının yüzde kaçı? Toplam doğru sayısını ben zaten biliyorum. Doğru sayımı 12 olarak tespit ettim. Yanlışlarımı hesaplayayım. Şimdi birinci sınavdaki yanlışım 8, ikinci sınavda 6, üçüncü sınavda da 10 görüyorum. Toplamda kaç peki? 10, 18, 20, 24. Yanlış sayısı da kaçmış? 24 taneymiş. Diyor ki doğru sayısı toplam yanlış sayısının yüzde kaçı?
Yani soru şu aslında. 12, 12, 24'ün yüzde kaçıdır? Soru bu ya. Bu 7. sınıf, hatta 5. sınıfta falan anlatıyorduk size bunları. 12 24'ün yüzde kaçıdır? Bunu tabii ki de direkt söyleyebilirsiniz. Yani bunun cevabı 24'ün tabii ki de yarısıdır hocam. Yani %50'sidir diyebilirsiniz. Ama ben araya bir yüzdelik anlatımı da serpiştirmek istiyorum. Bonus. Patron çıldırdı. Tamam. Yani duramıyorum yerimde, yüzdeler anlatacağım. Bir sayının başka bir sayının yüzde kaçı olduğunu nasıl bulursunuz? Mevzu şu. 24'ten, yani o en sonki arkadaştan yola çıkacaksın. Hani kimin yüzdesi soruluyorsa oradan başlayacaksın. 24'ün yüzdesi soruluyor. Ve diyeceksin ki 24'ün yüzde kaçı eşittir 12 diyeceksin. Mevzu bu. Bundan sonra tabii ki de sadeleştirme yaparsanız sular seller gibi olay akar gider. 24 ile 12 sağlı sollu, eşitliğin bir sağında bir solunda, ikisi de 12'ye bölünür. Burada 1 kalır, burada 2 kalır. Bu 2 ile de 100'ü tokatlarım, burada 50 kalır. Karşıda 1 var. X'i 50'ye bölmüşüm, 1 çıkmış. Hangi sayıyı 50'ye bölürsen 1? X eşittir 50. Bak %50 olduğunu buradan da buldum. İstersen de oran orantı kur. Yani yine çıldırdım, bunu da anlatacağım. Diyeceksin ki ya bunun %100'ü 24 ise yüzde kaçı 12'dir şeklinde oran orantını da kurabilirsin. Uyarımı yapayım. Veri analizinde her soruyu çatır çutur tokatlamak istiyorum hocam ben. Ben de tokat manyağı yapmak istiyorum. Her soruyu çözmek istiyorum diyorsan ilk adımınız 7. sınıf doğru orantı, ters orantı, daha ekseriyetle de doğru orantı. %99 doğru orantı ve yüzdeleri yalayıp yutacaksınız, tamam mı? Yani adın gibi bileceksin. Bilmiyorsan geçen seneki hemen aç izle. Oran orantı ve yüzdeler konu anlatımlarımızı 7. sınıftan mutlaka izle. Onlarda tökezliyorsan veri analizinde çuvallarsın. Net yani, tamam. Onu da söylemiş olalım. Peki bu soruları da böylece çözmüş oldum. Geldim 3. grafiğime. Bu da daire grafiği. Bir bütün oluşturan parçalar hakkında bize bilgi verir. Yani şöyle bir daire. Çok güzel çizdiğimi düşünüyorum. Tabii bu kapalı, tamam mı? Şöyle işte dairede dilimler oluyor. Bu dilimlerin açıları oluyor. 50 derece diyor, bilmem kaç derece diyor. Ona göre sorular çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Gelsin bakalım. Şimdi CX3'ümüzü çözüyoruz. Yandaki daire grafiği okul başkanlığı seçiminde adayların aldığı oyların dağılımını göstermekteymiş. Ali, Burak, Ceyda kardeşlerimiz belli sayıda oylar almış. Kaç oy aldığını bilmiyoruz. Bunları bize daire grafiğinde böyle göstermiş. Anlaşıldı değil mi? Bak adım adım gidiyorum. Daha ilk dersteyiz. Bu arada veri analizinin soru çözümünü yapacağım. Daha böyle detaylı detaylı bol bol soru da çözeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi burada Bize bir bilgi vermesi lazım. Onu da vermiş. Ne demiş bak? Ali kardeşimiz 48 oy almış. Hemen gidiyorsun şu daire grafiğinde Ali'nin 48 oy aldığını bir kendine not düşüyorsun. Okulda herkes oy kullandığına göre okulun öğrenci sayısı, toplam öğrenci sayısını soruyorlar. Bak ne demiştim? Daire grafiğinde, daire grafiği hatta veri analizinde tamamında bileceksin oran orantıyı. Ama daire grafiğindeki sorularında %99.99'u oran orantıyla çözülür. Anlaştık mı? Şimdi oran orantıyı nasıl kuracağız hocam? Çok basit. Sana ne vermiş? Sen ne biliyorsun bu daire grafiğinde? 120 derecenin karşılığının 48 oy olduğunu biliyorsun. 120 derecelik dilim 48 oya karşılık geliyormuş. Şimdi sana ne soruyor? Ne soruyor? Okuldaki herkesi soruyor. Okulun öğrenci sayısını soruyor. Tamamı da oy kullandığına göre demek ki bu dairenin tamamında öğrencilerin hepsi var. Yani oy kullanmayan olsaydı o sayıyı da dahil edecektim. Ama burada oy kullanmayan kimse yok. Okulu düşün, tamam mı? Herkes oyunu kullanmış ve herkes Ali'ye, Ceyda'ya ya da Burak'tan birine oy atmış. Dolayısıyla benim aradığım bu dairenin tamamı. Tamamı kaç derece? 360 derece hocam. O zaman yazıyorsun. Diyeceksin ki 360 derecede kaç oy vardır? Nokta. Şimdi oran orantımı kurdum. Tertemiz, cillop gibi bir oran orantı. Neden? Çünkü 120 ile 360 arasında 3 kat var. Aynı katı sağda da isteriz. Biliyorsun ki veri analizinde daire grafiğinde doğru orantı vardır. Tamam. Bunu da aklına yaz. Yani sağ gösterip sol vuracakları çok belki ender soru tarzları olabilir ama milyonda bir ters orantı görür müsün görmez misin bilmiyorum. Ama kesinlikle göreceğin doğru orantıdır. Dolayısıyla orada 3 kat var, burada da 3 kat var. O zaman x eşittir 48'in 3 katı diyorsun. Elde var 2, 12, 144 oy varmış. Bu da ne demek? Toplamda 144 öğrenci var demektir. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Bitti. Oy kullanmayan da olsaydı mesela buradan sonra hani üstüne eklerdin, toplam öğrenci sayısını da oradan da yakalardınız. Cix 3'ü tokatladım. Bence tertemiz çözdük. O zaman gelsin Cix 4'ümüz. Bir ailenin aylık harcamaları aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Aylık giderler. Mesela işte banka kredisi 2400, mutfak 3000, faturalar cart curt. Bu giderler bir daire grafiğinde gösterilirse, bak şimdi artık neredeyim? Grafikleri birbirine dönüştürme yapacağız. Bize bir tablo vermiş. Hani bir çetele tablosu gibi düşünebilirsiniz. Burada banka kredilerini gösteren dilimin merkez açısının ölçüsünü soruyor.
Şimdi bu tarz sorular çok fazla karşınıza çıkar. LGS amcalar sorar. Peki ne yapacaksınız? 1. Sen hangi grafikle ilgileneceksin? Daire. Dairenin tamamı kaç derece? 360. O zaman yaz. 360 derecede harcama miktarının toplamı. Yani ben bunların, çünkü bu giderlerin hepsini, istisnasız hepsini daire grafiğinde göstereceğim. Yani herkese bir dilim düşecek. Ve hepsi 360 derece olacak. O zaman ben derim ki ya bu 360 derecenin tamamında kaç lira var? Hepsini gel toplayalım. Şimdi 2400, 600'ü buradan alalım 3000. 3000 de buradan 6000. Şuradan 7000, 8000, 8400, 9000. 360 derecenin tamamında 9000 TL var. Tamam. Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Dikkat! Banka kredisini istiyorum. Banka kredisine kaç derece düşer? Bakıyorum banka kredisinde, üstünü çizdik tabii. Kaç para var? 240 lira var. O zaman hemen şunu soruyorum. 240 TL'ye kaç derece düşer? Nokta. Soru bitmiştir. Tamam. Hemen oran orantı kurulduktan sonra sorunun %99'u çözülmüştür. Bundan sonra yani şimdi şu ok işaretlerine aldanmayın. Doğru orantı nasıl çözülürdü? Ters. Yani şu çapraz çarpımı yapacağız. Dolayısıyla 360 çarpı 240 eşittir diyeceğim. 9000 çarpı x. Şimdi bak havada uçuşacak, havada. Ney? Sadeleştirmeler. Aynen öyle. Çatırtdadanak 2-0 sağdan hop hop 2-0 soldan attım. Patron da tabii durur mu? Elimizi bir kere başlattık o işe. 9'a böleceğim 36'yı 4. 90'ı 9'a böleceğim 10. Yani durasım da pek yok gibi ama bakalım. Bakalım. Burada tabii hiçbirini söylemiyorsunuz. Aman bir yeriniz eksilir. Hemen bir yoruma yazayım, bir şey yapayım. Oğlum 2400 yazıyormuş burada. Niye bana 240 diyorsunuz ya? Burada bir sıfırı niye bana boşuna yedirtmiyorsunuz? Orada kalmış. O sıfırı hemen ekliyorum. Dolayısıyla şurası 4, burası da 240 aslında. Tamam, oradan bir sıfır atmış olduk. Şimdi şunun da sıfırını atalım, rahatlayalım. Tamam, x eşittir 4 çarpı 24 oldu. O zaman x eşittir 4 kere 4 16 96. Hoppadanak Ceyhan'a vur geç yaparız. Vur kaç, tamam mı? Gençler anlaşılıyor değil mi? Anlıyorsunuz değil mi? Şş, tamamız değil mi? Bak konu kolay değil mi? Kolay. Kolay molay değil. Bizi güzel anlatıyoruz. Tamam mı? Öyle sağda solda. Bak daha önce de söyledim. Konu kolay işte, aman iyiymiş bu konu falan deyip geçmeyeceksiniz. Konu çok zor.
Melih Hoca çok iyi anlatıyor diyeceksin. <laughs> Tamam mı? Böyle reklamın iyisi kötüsü olur mu? Olur. İyisiz iyisini yapın, tamam. Şimdi evet, şaka bir yana güldük eğlendik. Güzel sorularımızı çözdük. Herkes mutlu mesut. Oh be diyor. Kolaymış bu konu ya diyor. Oh be diyor. Tamam diyor, hallettim diyor. Hemen benim de oradan test kitaplarımı. Anne baba veri analizi çözeceğim. Oradan bana 3-4 kitap getirin derken Melih Hoca araya giriyor. Şak. Hoh geldi. Beğendiniz mi yaptığınızı? Hadi sevinsenize. Al sana hoh. Şimdi bol sarımsak da yemiştim bugün. Neyse ki kimse yok ofiste. Şimdi hohumuzu çözelim. <laughs> Bir holding çalışanları bakalım ne halt yemişler de bize bir hoh yapmışlar. Şimdi bir holding çalışanları düzenlenen bir yardım kampanyasına 120.000 TL toplayarak yardımında bulunmuşlar. Tamam, yardımda bulunmuşlar. Aşağıdaki daire grafiğinde toplanan yardımın holdinge bağlı şirketlere dağılımını göstermiş. Şimdi bak, bunu biz bir anlamamız lazım. Ben şu an holding holding deyince anlamadım bir kere, bizden uzak şeyler. Holding ne ya? Ne yapıyorsunuz? Grafiği inceleyeceğim. Toplanan yardımın şirketlere göre dağılımı. Yani ne demek bu? Mesela işte eğitim için 60 derecelik. Mesela 120 bin toplanmış diye. Aha bir dakika, ben bunu bir not edeyim. 120 bin toplandı. Kardeş 120 bin TL'miz var bizim. Bu 120 bin TL'yi böyle dairelere serpiştireceğiz. Mesela eğitim için 60 derecelik. 120 bin liranın 60 derecelik kadarı eğitime gidecek mesela. Tamam. Tamam. Sütunda ne gösterdin sen hocam bize? Sütun grafiğinde ise şirketlerde çalışan kişi sayılarının dağılımı var. Mesela bu koskocaman bir holding. Eğitime işte yani 120 bin toplanıyor. Mesela eğitim bölümünden kaç para toplandığını birazdan bulacağız. Ama 120 bin liranın işte 60 derecelik kısmı. Salladım 70 bin lira. 70 bin lirayı topluyoruz, eğitim bölümünden topluyoruz. Peki orada kaç kişi var? Hemen sağ tarafa gidiyorum, sütun grafiğine bakıyorum. Burada bak eğitim için mesela 10 kişi olduğunu görüyorum. Tamam. Yani o 70 bin lira toplamıştım ya. Birazdan netini bulacağız da konuyu anlamanızı istiyorum, soruyu. 70 bin lirayı 10 kişiden toplamışım. Kişi başı 7 bin lira gibi düşün. Zaten soruda o. Hangi şirket çalışanları kişi başı verdiği ortalama yardım en fazladır diyor. Kim daha zengin onu bulacağız. Bizim atasporumuz, tamam mı? Biliyorsun kim daha zengin, kim kaç para kazanıyor. Mesela bir kafeye giriyorsun lan diyorsun, bir kahve diyorsun burada 100 lira. Her gün diyorsun 200 kişi gelse buraya ortalama bir kahve falan. Hemen çarpıyorsunuz. Kafe kaç para kazanıyor hemen buluyorsunuz mesela. Bu bir atasporudur. Sahip çıkılacağız. Genlerimize, anneannelerimize, geleneklerimize sahip çıkacağız, <laughs> tamam mı? Ama giderleri düşünen yok. Tamam. Şimdi başlayalım.
Eğitim dedik, eğitimden başlayalım. Gençler mevzumuz şu. Diyeceğiz ki 360 derecenin, yani bu daire grafiğinin tamamında olan para 120 bin lira. Tamam. Ben bunun 60 derecesini istiyorum. Tamam. Ha burada bir dereceyi de bulabilirsiniz. İsterseniz onu da yapabiliriz. Hatta direkt onu yapalım mı? Hadi gel onu yapalım ya. Bugün canım bunu istedi. Tamam. Bir derecede kaç olduğunu bulayım. Sonra eğitim için mesela 60 derece 60 ile çarparım. Şimdi o zaman 1 derece x lira düşer dedim. 120 bin lirayı ne yapacağım? Yani 360 derecede 120 varsa 1 derece için 360'a böleceğim. Cart diye böldüm 360'a. İnşallah bölünür dualarıyla yola çıkıyoruz. Sıfırları attım. Şimdi burada ne yapacağım? 12 ile 36 sadeleşiyor. Direkt şurayı 3. Tam da bölünmüyormuş. Harika. Ve ne bulduk? 1000 bulduk. Tamam mı? 1000 bölü 3'ü de var tabii. Paydadaki 3'ü sadeleştiremedik. 1000 bölü 3 TL bulduk. Şimdi eğitime başlıyorum. Bak şimdi eğitim yazdım. Eğitim eşittir 60 dereceydi. 60 derece olduğu için 1000 bölü 3 1 derecelik pay. Bunu 60 ile çarpıyorum ve eşittir ne buluyorum? Şuradan 60 ile 3'ü sadeleştir 20. 20 ile de 1000'i çarparsan ne geldi? 20.000. Eğitim bölümünden 20.000 topladık. Kaç kişi vardı? 10 kişi vardı. 20.000'i 10'a böl, kişi başı kaç para verdiğini bul. Kaç para? 2000. Hemen şurada şıklarda eğitimin üzerine 2000 yazayım. Eğitimdekiler malum gariban. 2000 lira ne alacak oğlum? Aslan gibi şöyle çıkarıp şırak diye masaya 30.000 koysanız da kişi başı. 30.000 ne ya? Asgari ücret kaç para zaten? Neyse eğitim 2000 lira toplamış kişi başı. Geldim gıdaya. Gıdayı yapalım gençler. Şöyle çizgimi çektim. Gıda için 1 derecenin fiyatını zaten biliyorum. Ben 90 dereceyi arıyorum. 1 derece 1000 bölü 3 bulmuştuk. Bunu 90 ile çarpacağım. Eşittir. 90 ile 3'ü sadeleştirdim. Burası 30 ve ne geldi? 30.000 geldi. Bak gıda bölümünden 30.000 toplanmış. Fakat gıda bölümünde 40 kişi var. 40 kişi 30.000 lira toplamış. O zaman kişi başına geldi. Hemen bakalım. Yani ne yapacağım? 30.000 lirayı 40'a böleceğim. Eşittir. Şöyle sıfırlarımı attım. 3000'i 4'e böleceğim. 2'ye bölsem 1500, bir daha 2 750. Gıdada da 750 toplanmış. Bu zaten elendi. En fazla yarıyorum. Tamam. Yani eğitimi bile geçememişler. O zaman ne yapıyorum? Gıdayı da hallettim. Yayına gelelim. Tamam. Yayın kısmında, yayın sektöründe şöyle 1000 bölü 3 zaten 1 derece için ama yayında 150 derece var. O zaman 150 ile çarpıyorum. 150 ile 3 sadece 50. Buradan da 50.000.
Tamam. 50 bin toplandı. Peki yayında kaç kişi var? Hemen bakıyorum. 50 kişi var. 50 bin bölü 50 diyeceğim. Burada da ne geldi? 1000 geldi değil mi? Şu sıfırları attım. 5000'i 5'e böldüm 1000. Yani yayın da elendi. Çünkü hala elimde 2000 lira var. Eğitim sektörü şu an hala önde gidiyor. Kişi başı en fazla gelen para eğitimde. Pazarlamaya gelelim. Şimdi hocam hocam canım hocam pazarlamanın derecesi yok. Bir zahmet buluver. Her şeyi devletten beklemeyin. Her şeyi Melih Hoca yapamaz. O zaman ne yapacaksın? Önce elindeki dereceleri topla. 90, 60 daha 150, 150 de burada 300. Geriye ne kaldı? 60 derece kaldı. Şimdi pazarlamayı gelin yapalım. Nerede yapacağım? Öncelikle pazarlama için 150 derece. Şurada sağ üstte yapacağım. Kusura bakmayın artık biraz soru karıştı bu da. Yer yok. Yerim dar. Pazarlamada 150 derece var. 1 derece 1000 bölü 3'tü. Çarpı 150 derece yapacağım ki o dilimde kaç para var onu bulayım. 150 ile 3 sadeleşti 50. Bunlar da 50 bin vermiş. Güzel. Tamam. Pazarlamada bu arada 40 kişi var. Evet pazarlamayı yapıyoruz. Pazarlamada 40 kişi var. O zaman 50 bin lira toplanmış pazarlama bölümünden bunu da 40'a böleceğim. Hoppadanak sıfırları attım. 5000'i 4'e böleceğim. 2'ye bölsem 2500, 1250. Yeter mi? Yetmez. Çünkü bizim elimizde eğitim var. En fazlanın da eğitim olduğunu bu şekilde bulmuş oluyoruz. Tamam. Anlaştık mı? İşte hoh soruları böyledir. Tamam, birazcık uzun. Bu arada bunlar benzerleri LGS'de de çıkacak. Çünkü LGS zamanınızı da harcamayı seven sınav. LGS amcalar bu oyunları yapıyorlar. Ve zamanınızı en güzel harcayacakları yerde veri analizi sorularıdır. Bu yüzden veri analizini anladıktan sonra partikül matematik kitabındaki soruları da hallettikten sonra artık süre tuta tuta veri analizi çözün. Çünkü veri analizinde illaki bir şekilde cevabı belki bulabilirsin. Ama lütfen vaktinde bulalım. Tamam. O zaman dersimizi planlama, deneme taktikleri ve rehberlik motivasyon yazılarını bulabileceğiniz partikül LGS defteriyle bitiriyorum. Planlama her şeydir, candır, ciğerdir. Dolayısıyla planlamalarınızı yaparak ilerleyin. Bunun nasıl kullanıldığını da zaten kanalda, ana sayfada videosunu bulabilirsiniz diyor, bitiriyorum. Gençler ve kendini genç hissedenler. Bu dersin sonuna geldim ama dediğim gibi veri analizinin de tüm soru tiplerini, belki tüm soru tiplerini yapmam, direkt tek bir King serisi yaparız orada. Zaten veri analizinde kazanım tarzı soru diye bir şey yok. Hepsi böyle daha bir şeyli, kallavi sorular. Onu direkt King serisi patlatırız. Ne dersiniz ama iki soru videosu mu yapalım, tek mi yapalım, yorumlarda yazalım. Hocam tek yapın, siz konulara devam edin, sonra bir tekrar yaparsınız diyebilirsiniz. Ya da yok hocam konu otursun iki video yap, canımızı sıkma hocam da diyebilirsiniz. Yorumları okuyacağım. Tamam, haydi bakalım bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.